Efendimiz bize kıldırdı yevmen bir gün es-subhe sabah namazını. Namazdan sonra cemaate dönerdi. Şöyle baktı, göz gezdirdi. Buyurdu ki inne hateynis salateyn, bu iki namaz var ya, yani yatsı namazı ve sabah namazı. Eskalus salavati, namazların en ağır gelenidir. Alel münafıkî, münafıklara. Bu sabah namazıyla yatsı namazı münafıklara çok ağır gelir. Hakikaten ya. Allah varsa üzerimizden bu nifakı bizden kaldırsın, helas etsin bizi ya. Sabah namazı, yatsı namazı. Onlara çok ağır geliyor. E şimdi bakalım nifak, sen münafık belki değilsin ama münafık alameti vardır. Nifak alameti var. Velev te'alemûne, şayet bilseydiniz neyi mâ fîhimâ, bu iki namazda neler vardır? Yatsı namazı, sabah namazında neler var, neler bilseydiniz leteytuhuma, sabah ve yatsı namazına gelirdiniz. Velev habven, sürünerek, emekleyerek, yüzüstü sürüne sürüne gelirdiniz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.